Herkese merhabalar. Smyrna'dan İzmir'e Kentin gündeminde bu hafta iki bin yirmi yılından bu yana dünyayı kasıp kavuran, milyonlarca kişiyi etkileyen ve milyonlarca insanın yaşamına neden olan, mal olan Covid on dokuzu konuşacağız. Program konuğumuz İzmir Tabip Odası Başkanı Lütfi Çamlı. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Ben hemen konuya girmek istiyorum. Ee, hocam Covid on dokuz pandemisinde geldiğimiz son süreci bize aktarır mısınız?
iki bin yirmi iki yılına girerken de Covid on dokuzun yeni bir varyantı, omikron varyantının gerek dünyada gerek ülkemizde giderek yayıldığı, uzamış bir pikte yeni bir zirveye doğru gittiğimiz bir süreçteyiz. iki bin yirmi bire de böyle girmiştik. Bir başka varyantın yeni bir piki ve artan vaka sayıları vardı. Kısacası yeni pikler ve yeni vaka artışları, yeni varyantlarla devam eden bir süreçteyiz. Yaklaşık iki yılı doldurduğumuz bir süreçte bütün dünyada hala can yakıcı bir şekilde pandemi etkinliğini sürdürüyor. Bildiğiniz gibi yirmi dört Kasım'da ilk defa Güney Afrika'da Dünya Sağlık Örgütü'ne bildirilen Omikron'un diğer varyantlara göre çok daha hızlı yayılacağı, bütün dünyada kısa bir süreçte baskın hale geleceği ve artan vaka sayıları nedeniyle e, sağlık sistemlerinde ciddi sıkıntılara yol açacağı belirtilmiş ve ülkeler bununla ilgili olarak tedbir almaya davet edilmişti. Başta Dünya Sağlık Örgütü olmak üzere birçok e, Avrupa'nın ve dünyanın e, sağlık örgütleri ve saygın bilim insanları bu e, yaklaşan tehlikeye karşı tüm dünyayı uyarmıştı ve buna bağlı olarak da başta Avrupa ülkeleri olmak üzere birçok ülkede kaldırılmış olan tedbirler tekrar uygulamaya sokuldu. Buna karşın yeni tedbirler de hayata geçirildi. Ancak baktığımız zaman vaka artışlarının çok da durmadığını görüyoruz. Ülkemizde ise sağlık otoriteleri ek bir tedbir almaya gerek görmediler. Ve açıklanan, geçtiğimiz günlerde açıklanan yüz binde vaka sayılarına baktığımızda tüm ülkede çok ciddi bir vaka artışı var ki bu sayılar yirmi dört Aralık otuz bir Aralık arası. Henüz daha ocağa ait veriler de yok. İzmir özelinde konuşacak olursak vakaların yaklaşık beş kat arttığını söyleyebiliriz bir hafta öncesine göre. Ki Ocak ayının verileri çıktığında bunun çok daha fazla olacağını bekliyoruz. Çünkü sahadan aldığımız izlenimler E, giderek vaka sayılarının çok arttığını, e, hastaneler önünde uzayan P C R kuyrukları, birinci basamakta aile hekimlerinin izlediği pozitif vakaların izolasyonları sayılarına baktığımızda çok ciddi bir vaka artışıyla karşı karşıyayız. Her ne kadar omikron varyantının delta varyantına göre hastaneye yatış ve yoğun bakım ihtiyacının daha az olduğu şeklinde bir takım açıklamalar yapılsa da özellikle bu varyantın önemsizleştirilmemesi gerektiği, çok ciddi yayılım sonrasında artan çok fazla vaka sayılarında hastaneye yatışların ve vefatların daha az oranda bile olsa vaka sayılarının çokluğundan dolayı sistemi sıkıntıya sokabileceğini söyleyebiliriz. Omikron varyantında en çok dikkati çeken bu hızlı bulaş ve hızlı yayılımın özelliğinin dışında bildiğiniz gibi aşılara karşı diğer varyantlardan bir farkı var. Daha fazla direnç gösteriyor. İki doz aşılamanın e, omikron varyantında etkili olamadığını, yüzde yirmiler civarında bir koruma sağladığını biliyoruz. Bu yüzden de mutlaka üçüncü doz e, hatırlatmaların yapılmasının gerekliliği defalarca bilim insanları tarafından vurgulandı. Ülkemizde e, baktığımız zaman üçüncü doz hatırlatma dozunu olan vatandaş sayılarımızın e, yaklaşık tüm toplumun yüzde yirmi beşi e, ya da yüzde otuza doğru işte yaklaşıyor. Ama büyük bir kesimin daha henüz e, bu üçüncü doz hatırlatma dozlarını olmadığını, dolayısıyla toplumun büyük bir kesimin omikron varyantına koruyuculuk açısından yeterli bir bağışıklığının olmadığını görüyoruz. E, bu yöndeki çabaların artırılması, e, aşılama hizmetlerinin bir kampanyaya çevrilerek birçok yerde belki mobil aşılama ya da aşılama istasyonları kurularak aşılamaya hız verilmesi çok önemli. Özellikle okul çağındaki beş on bir yaş grubunun dünyanın birçok yerinde olduğu gibi bizim ülkemizde de aşılamaya açılması, bir an önce aşılamaları, aşılanmaları çok önemli. Çünkü çocuk ve genç erişkin vakalarında ciddi artışlar olduğunu biliyoruz. Bunun ötesinde her ne kadar bir takım tedbirler var gibi görünse de bunların da çok uygulanmadığını, kontrol edilmediğini, örneğin maske ve fiziksel mesafe konusunda da bir takım zorunluluklar varsa da sokaklarda, kafelerde, restoranlarda birçok e, sosyal etkinlikte bu kuralın uygulanmamasının herhangi bir e, denetiminin olmadığını görüyoruz. E, kısacası hızlı bir şekilde olabilecek en kötü senaryoya karşı sağlık otoritesinin kapsamlı, e, etkin bir mücadele planını, stratejik bir mücadele planını hazırlaması ve kamuoyuyla paylaşması gerekiyor. Hatta bu konuda geciktiğimizi bile söyleyebilirim.
Hocam şimdi e, Özellikle şeye, omikrona gelinceye kadar birçok varyantlar vardı ve semptomlar farklılaştı. Şimdi daha çok aldığımız bilgiler şöyle, Covid'e yakalananlar açısından gribe benzer bir tarzda yaklaşımlar olduğu söyleniyor. Semptomların bu tarzda olduğu söyleniyor. Siz diğer varyantlarla omikronu karşılaştırdığınızda nasıl bir e, semptomla karşılaştığımızı söyleyebilirsiniz?
Daha çok grip benzeri ya da işte burun akıntısı, boğaz ağrısı, ses kısıklığı gibi semptomlar hakikaten daha ön planda. Bu da griple daha çok karışmasına sebep oluyor. Kaldı ki İzmir özeline baktığımızda Aralık ayının sonları İzmir'de de gribal enfeksiyonların arttığı bir süreç olduğu için bundan dolayı hani grip mi yoksa omikron varyantı Covid hastalığı mı olduğu konusunda ayrım güç. Bunun için mutlaka şüphe duyan vatandaşlarımızın P C R'larını yaptırması gerekiyor. Diğer varyantlarda gördüğümüz koku ve tat alma e, bozukluklarının omikron varyantında daha az olduğunu görüyoruz. Ama genel olarak bakıldığında e, birçok noktada örneğin kas ağrıları, baş ağrıları, e, ateş, e, öksürük gibi bulguların e, omikronda da olduğunu söyleyebiliriz.
Hocam en son biliyorsunuz tartışmalı bir aşı Turkovac piyasaya sürüldü ve şu anda aşılama tercihleri içerisinde o da var. Ama Türk Tabipler Birliği merkezi olarak bunda bir tereddüt yaşandığını söyledi. İsterseniz buradan devam edelim. Tereddütlerle ilgili siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi konuya önce şöyle bir giriş yapılabilir. Aşının ne kadar önemli olduğu, aşının ne kadar hayat kurtarıcı olduğu konusunda Türk Tabipler Birliği'nin e, defalarca açıklaması olmuştur. Ve e, aşı herhalde yirminci yüzyılda e, halk sağlığı biliminin en önemli buluşudur. E, ve pandemi sürecinde gördük ki aşı aynı zamanda stratejik bir e, ürün. Örneğin aşıyı üretenler e, bu stratejik üstünlüklerini kullandılar ve parası olduğu halde aşıya erişemeyen ülkeler oldu. Pandemide gördüğümüz eşitsizlik çerçevesinde özellikle Afrika'da birçok ülke şu anda aşıya hiç erişemedi ya da çok düşük yüzdelerde kaldı. Dolayısıyla aşının nasıl, ne kadar önemli olduğu ve mutlaka kamusal bir ürün olması gerekliliği bir kere daha ortaya çıktı. Cumhuriyet'in erken dönemlerinde Cumhuriyeti kurucu irade toplum sağlığını çok öncelemiş ve bu bağlamda da örneğin Refik Saydam Hıfzıssıhha Enstitüsü gibi ülkemizin aşı ihtiyacını karşılayan, hatta aşı ihracatı yapabilen bir kuruluşu aktif bir şekilde çalıştırmıştı. Ve yıllarca Bağışıklanma konusunda aşı ihtiyacımızı dışarıya bağımlı olmadan Refik Saydam Hıfzı Enstitüsü tarafından karşılanmıştı. Ama gelinen noktada sağlıkta dönüşüm politikaları sonrasında Refik Saydam Hıfzı Enstitüsü'nde gerekli yatırımlar yapılmamış, adeta işlevsizleştirilmiş, daha sonra da e, kapatılmıştı bizzat e, iktidar tarafından. E, bir kere e, bu konu yıllar sonra fark edilip özellikle pandemi gibi acı bir tecrübenin sonrasında kamu eliyle aşı üretilmeye çalışılmasını çok e, mutluluk verici olarak buluyorum. E, hükümetin, sağlık otoritelerinin ülkedeki aşı çalışmalarına destek olması, e, bunları teşvik etmesi e, bu açıdan çok önemli bir durum. Keza e, ülkemizde birçok aşıya ilişkin e, çalışmalar başlatıldı. Bunu bizler de takip etmeye çalıştık. Ve birçok bilim insanı bu aşı üretimlerinde katkı sundular, emek verdiler. Hepsine buradan şükranlarımızı sunarız. Ancak şunları da tabii açık bir şekilde kamuoyuyla paylaşmamız gerekiyor. Bir aşı ya da ilacın bir kullanım onayı alabilmesi için bazı bilimsel süreçler var. Tabii ki pandemi sürecinde olağanüstü bir durum nedeniyle bu süreçlerde belli hızlanmalar, yani acil kullanım onayları da devreye girebilir. Ancak acil kullanım onayında bile mutlaka aşının etkinliği, güvenilirliği ile ilgili yapılan araştırma sonuçlarının e, bilim dünyasıyla, bilim insanlarıyla ve kamuoyuyla paylaşılması, bu etkinliğin ve güvenilirliğin tartışmaya açılması bir gerekliliktir. Şu ana kadar dünyada acil kullanım onayı alan e, aşılar bu süreçlerden geçtiler. E, birçoğu dünyanın saygın bilim e, dergilerinde, tıp dergilerinde yayınlandı. Dünyadaki bilim insanları tarafından e, değerlendirildi, eleştirildi. Ve bunların sonrasında da e, özellikle faz üç dediğimiz geniş bir e, insan e, topluluğu üzerinde yapılan e, aşı çalışmalarının etkinlik ve güvenirliği e, daha sonra e, bağımsız bir takım e, onay mercilerince de onaylandı. Baktığımız zaman e, Turkovac'la ilgili olarak faz üç çalışmasına ait bir veri ne bilim insanlarıyla, ne bilim dünyasıyla, ne kamuoyuyla paylaşılmadı. Hatta e, ilgili e, aşıyla ilişkili internet üzerinde yapılan bir takım çalışmalarda daha faz üç çalışmasının bitmediği şeklinde e, bir açıklama var. Ve ön açıklama, yani ön açıklama yapacak bir çalışma bile bitmemiş. Tamamıyla bitmesi bir yıl sonra. Şimdi bütün bunlar böyleyken hızlı bir kullanım onayının ne şekilde, hangi kriterler çerçevesinde alınıp alınmadığı kamuoyuyla paylaşılmadı. Dolayısıyla kamuoyunda da bir tereddüt ortaya çıktı. Bildiğiniz gibi Türk Tabipler Birliği yasayla kurulmuş e, kamusal bir e, örgüt ve e, görevleri arasında da toplum sağlığını korumak, e, toplumu e, aydınlatmak, bilgilendirmek bir e, görev tanımı. Ve bu çerçevede Türk Tabipler Birliği bu e, acil kullanım onayı verilen aşının e, faz üç çalışmalarının en azından aşının etkinliği ve güvenliği ile ilgili bilimsel verilerin kamuoyuyla ve bilim dünyasıyla şeffaf bir şekilde paylaşılmasını talep etti. E, bu talep e, bilimsel bir e, yaklaşımın sonucudur. Yani bilimi savunan Türk Tabipler Birliği burada da e, kamuoyunun doğru aydınlatılması e, kapsamında bir görevini yerine getirmiştir. Burada hani başka bir şey aramak, bunun altından hani başka bir sebep sorgulamanın ben çok doğru olmadığını düşünüyorum. Kısacası Türk Tabipler Birliği kendisine yasalarla tanımlanmış görevleri çerçevesinde halkı doğru aydınlat, doğru bilgilendirmek, doğru aydınlatmak adına bu aşının acil kullanım onayında kamuoyuyla paylaşılmayan faz üç çalışmalarının aşının etkinliği, güvenilirliği, yan etkileri konusunda şeffaf bir açıklamanın gerekliliğini ortaya koymuştur. Bu tartışılması çok da uygun olmayan bir durum. Mutlaka bunun kamuoyuyla paylaşılması gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Siz de e, programımıza katılarak izleyicilerimizi e, aydınlattınız. Özellikle pandeminin son geldiğimiz nokta konusunda. Smyrna'dan İzmir'e kentin gündeminde bu hafta e, pandemi sürecini konuştuk, omikronu konuştuk, Turkovac'ı konuştuk. Her şeyden önce e, İzmir Tabip Odası Başkanı Lütfi Çamlı sizlere pandeminin geldiği sürecin bilgilendirmesini yaptı. Sağlıklı yaşamda buluşmak üzere, bir sonraki programda buluşmak dileğiyle.